Yenigün TV ekranlarından herkese merhaba. Bugün 26 Ekim Perşembe, İzmir'de yaşanan sıcak gelişmelerle sizlerleyiz. Türkiye'nin kültür ve sanat tarihinin en önemli mekanlarından Kültür Park'taki Göl Gazinosu hazin bir son yaşadı. Statik sorunları bulunan Göl Gazinosu İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından yıkıldı. Yeni Günden Kenan Yeşil'in haberi. İzmir'de Kültür Park içerisinde yer alan ve Türkiye'nin fuarcılık, kültür ve sanat tarihinin en önemli mekanlarından Göl Gazinosu ve Ada Gazinosu hazin bir son yaşıyor. Geçmişi 1930'lu yıllara kadar dayanan Göl Gazinosu statik sorunları nedeniyle İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından yıkıldı. Ada Gazinosu ise güçlendirme yapılması için metruk halde bekliyor. Kültür Varlıkları Koruma Kurulu izniyle Göl Gazinosu'nda geçtiğimiz ay başlayan yıkım işlemi tamamlandı. Göl ve Ada Gazinosu'ndaki çalışmalar kapsamında göldeki su boşaltıldı. İnşaat çalışmaları alanında herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için demir bariyerlerle önlem alındı. Eşinden gördüğü şiddet nedeniyle 3 çocuğuyla evini terk etti. Ailesi çocuklarını kabul etmediği için arkadaşlarına sığındı. 30 Ekim depreminde sokakta kaldı, konteyner kente yerleştirildi. Şimdi de konteynerden çıkarılmak isteniyor. Yeni Günden Sıla Arabacıoğlu'nun haberi. 30 Ekim 2020'deki depremin ardından Bayraklı'da kurulan geçici konaklama merkezi İzmirlilerle birlikte 6 Şubat depreminden etkilenen afetzedeleri de ağırladı. Kurulduğu günden bu yana yaklaşık 3 yıl geçen konteyner kentte kalan 15 ailenin çıkması için son tarih yetkililerce 27 Ekim Cuma olarak belirlendi. Durumu olan afetzedeler konteyner kentten ayrılırken ekonomik krizin pençesindeki yurttaşlar kara kara düşünmeye başladı. Evliliğinde hem ekonomik hem psikolojik hem de fiziksel şiddete maruz kalan 3 çocuk annesi 35 yaşındaki Hülya Yaşar da kara kara düşünen yurttaşlardan yalnızca biri. Yaşar, 2019 yılında gördüğü şiddet nedeniyle evini terk ettiğini ve kadın sığınma evine yerleştiğini söyleyerek 2020'de ise Bayraklı'da arkadaşımın evinde yaşamaya başladım, kendime düzen kurmak istedim. Bir hafta sonra da deprem oldu, ev hasar aldı. O günden beri konteyner kentte kalıyoruz. Buradan çıkınca ya sokakta yatacağım ya da her gün başka birinde kalacağım. Böyle hayat sürmek çok zor. Kendim için hiçbir şey istemiyorum. 3 çocuğum için yaşıyorum. Benim bir kızım var, onun okuması, meslek sahibi olması gerekiyor dedi. Hemşire olduğunu ve 8 yıl çalıştığını ancak eşinin zoruyla mesleğini bıraktığını dile getiren Yaşar, çocuklarımı konteyner kentteki komşularıma bıraktığımda gündelik işlere gidiyorum. Son çare olarak yetiştirme yurduna başvurdum fakat hayatta olan akrabaları olduğu için çocuklarımı almadılar. Ondan sonra bana bir miktar yardım bağladılar diye konuştu.
İzmir'de denizde sol ayak bileğine iki su bidonu bağlı bulunan cesedin 26 yaşındaki gence ait olduğu belirlendi. Gencin su bidonlarını ayağına bağlayıp denize atlayarak intihar ettiği öğrenildi. İzmir'in Konak ilçesinde dün meydana gelen olayda yapılan incelemede cansız bedenin Yakup Balcı'ya ait olduğu belirlendi. Psikolojik sorunlar yaşadığı öğrenilen 26 yaşındaki Balcı'nın yanına aldığı bidonlarla evden çıkıp intihar etmek amacıyla sahile gittiği tespit edildi. Olayla ilgili başlatılan soruşturmanın sürdüğü öğrenildi. ESHOT Genel Müdürlüğü 28 Ekim 5 Kasım tarihleri arasında yapılacak İzkitap 2. İzmir Kitap Fuarı için sefer düzenlemesi yaptı. Fuar İzmir'e ziyaretçilerin rahat ulaşmasını sağlamak amacıyla geçici servis hatları oluşturuldu. İzmir Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde bu yıl ikinci kez düzenlenecek İzkitap İzmir Kitap Fuarı 28 Ekim 2023 Cumartesi günü kapılarını açmaya hazırlanıyor.
Oldukça kalabalık bir katılım vardı, ilgi vardı fuara. Bizim için iyi bir fuar oldu.
Fuar İzmir'de açılacak İzkitap Fuarı için ESHOT Genel Müdürlüğü, Gaziemir'deki fuar alanına giden otobüs hatlarına takviye yaptı. Fuar İzmir'e ziyaretçilerin rahat ulaşmasını sağlamak amacıyla mevcut 92, 610 ve 650 numaralı hatlara Lozan Meydanı'ndan hareket edecek 540 numaralı geçici hatta eklendi. 26 Ekim 2023 Perşembe günü altın fiyatları gram altın 1802 liradan, çeyrek altın 3010 liradan, Cumhuriyet altını 11.995 liradan işlem gördü. Piyasalarda ise son durum şöyle: BIST 100 7538'den, dolar 28.15'ten, euro 29.76'dan, petrol 89.49'dan ve bono 32.73'ten işlem gördü. 27 Ekim Cuma günü İzmir ve ilçelerinde hava durumu şu şekilde olacak. İzmir ve Bornova 27 derece, Karabağlar 25 derece, Karşıyaka 28 derece, Buca 26 derece, Çeşme, Urla ve Dikili 26 derece, Foça ve Selçuk 27 derece, Çiğli, Aliağa, Ödemiş, Menemen ve Torbalı 28 derece olacak. Haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.